Selam dostlar, umarım iyisinizdir. R D R ikinin en meşhur koleksiyonu hiç şüphesiz sigara kartları. Bu oyunun en ikonik ve en zorlu görevlerinden biri. Her biri titizlikle tasarlanmış yüz kırk dört kart haritanın dört bir yanına dağılmış durumda. Bu koleksiyonu tamamlamak çoğu oyun için hem bir başarı hissi veriyor hem de bir o kadar da yorucu olabiliyor. Bu videoda beş dakikada bu devasa koleksiyonu tamamlamanın ve tüm kartlara tek tek göz atmanın keyfini yaşayacağız. Size saatlerinizi harcamadan bu nadir kartların her birini tek bir yerden alacağınız şekilde göstereceğim. Normalde biliyorsunuz ki Google'a R D R iki map yazdığınız an R D R iki oyunun bütün aktivitelerin, görevlerin, yan hikayelerin, özel karşılaşmaların ya da gizli hazinelerin yerlerini gösteren bir harita var. Buradan oyunda bulunan her şeyi kolayca bulabilirsiniz. İsterseniz sigara kartlarını buradan bakarak bulabiliyoruz. Fakat bu işin zor ve uğraştırıcı tarafı. Ben size çok daha kısa yolunu göstereceğim. Hazırsanız hızlıca videomuza geçelim. Sigara kartlarını toplamak için ilk önce bu adama denk gelmeniz gerekiyor. Merak etmeyin, sizin bu adama denk gelmeme ihtimaliniz sıfır. O sizi direkt buluyor. Bu adam sizden oyunun haritasına dalmış tam yüz kırk dört tane sigara kartı toplamanızı ve ardından ona postlamanızı istiyor. Eğer bunu yaparsak güzel hediyeler vereceğini söylüyor. Bu görev bir yan görev olarak oyunda yer alıyor ve toplayıp toplamamak sizin elinizde. Fakat oyunu yüzde yüz yapmak için bu görevi yapmak zorundasınız. Peki bu sigara kartları nasıl toplayacağız? Tam yüz kırk dört tane. Her biri özenle yerleştirilmiş. Merak etmeyin, yapmanız gereken bir mağazaya gidip durmadan premium sigara almanız gerekiyor. Siz sigara aldıkça sigara kartlarını toplamış oluyorsunuz. Sürekli farklı kartlar her zaman gelmiyor. Bazen aynı kartlar geliyor ama bu bir sorun değil. Siz toplamaya devam edin. Bir yerden sonra çantanız doluyor. Bunun için de çantanızı açın ve toplanan bütün sigara kartlarını çıkarın deyin. Ardından toplamaya devam edin. Gördüğünüz gibi bazı kart setleri toplanmış gözüküyor. Hadi hepsini toplamaya devam edelim.
Evet, kısa bir süre sonra bütün sigara kartlarımızı topladık. Şimdi bunları postalama vakti.
What needs to go where? Your post is in good hands.
Bütün sigara kartlarını postalıyoruz ve bize gelecek postayı bekliyoruz. Bunun için aradan bir ya da iki gün geçmesi gerekiyor. Kamp kurun, uyuyup uyanın. Ardından size bir posta geldiğini gösteren bir mesaj göreceksiniz. Postaneye doğru gidiyoruz ve sigaracı abimizin bizlere gönderdiği bütün hediyeleri hepsini cukkalıyoruz arkadaşlar. Neler varmış bakıyoruz. elli dolar mücevher çantası, elli dolar daha kusursuz tavşan postu ki bunu oyunda avlamak zordur. yüz dolar ginseng iksiri, yüz dolar daha platin zinciri kolye, elli dolar özel yılan yağı, elli dolar daha özel at ilacı, sağ olsun atımızı unutmamış. yüz dolar güçlü dinamit tarifi, yüz dolar altın külçe, elli dolar kartal tüyü, elli dolar daha tonik, elli dolar valerian kökü, elli dolar daha korsan rumu, iki yüz dolar daha ve nostaljik iç savaş kelepçeleri. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir şey göndermiş bizlere sağ olsun. Oyunun ilk başında bu görevi yapıp daha sonra devam etmek sizin için bayağı avantajlı olacaktır. Daha sonra paraya ihtiyacınız olduğunda kara borsacıya gidip elinizde ne varsa satın. Sigara toplarken birkaç tane elimizde fazladan olan sigara kartları var. Onları da satın. İleride hiçbir işinize yaramayacak bunlar. Oyunun sonunda zaten çok fazla paranız olacağı için de saklamanıza gerek yok. Evet dostlar, rehber videomuza devam edeceğiz. Sizlere bugün sigara kartlarının nasıl toplanacağınızı çok basit bir yöntemle gösterdim. Umarım bu yöntem işinize yarar. Bir sonraki rehber konusunu sen seçebilirsin. Bunun için yorumlarda hangi konuda rehber videosu çekeceğimi yazabilirsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.